Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Esbab-ı Nüzul'e dair bölümünden Sebe suresini okuyoruz. 753. hadis. Ferve İbni Museyk radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün, ey Allah'ın Resulü, kavmimden yüz çevirenlere karşı İslam'ı benimseyenlerle bir olup mücadele edeyim mi diye sordum. Onlarla savaşma hususunda bana izin verdi ve beni emir tayin etti. Ben Medine'den ayrılınca Gutayfi ne yaptı diye benden sormuş. Kendisine gittiğim söylenince hemen peşimden birisini göndererek beni geri çağırdı ve şu talimatı verdi. Kavmini İslam'a davet et. Onlardan İslam'a gelenlerin Müslümanlığını kabul et. Kabul etmeyenler için savaşmakta acele etme. Ben sana yeni bir emir göndereceği kadar bekle. Der ki Sebe kavmi hakkında ayetler nazil olmuştu. Bir adam sordu. Ey Allah'ın Resulü, Sebe'de ne? Bir yer veya bir kadın mıdır? Ne bir yer ne de bir kadın değildir. Bilakis bir erkektir. 10 çocuklu bir Arap. Bu çocuklardan 6'sı Yemen cihetine gidip yerleşti. 4'ü de Şam cihetine gidip yerleşti. Şam tarafına gidenler Laham, Cüzam, Gassan ve Amile kabilelerini ortaya çıkardılar. Yemen tarafına gidenlerse Ezd, Esariyuri, Himyer, Kinde, Müziç ve Enmar halkını meydana getirdiler. Bir adam Enmar'da ne diye sordu. Enmar dedi, Hasam ve Bece kabilelerinden mensup olduğu cemaattir. 754. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, Allah Teala Hazretleri semada bir işin yapılmasını hükmetti mi, Rabbi Teala'nın sözüne ihtiramla melaike aleyhisselam korku ile kanatlarını birbirine vururlar. Rabbi Teala'nın işitilen sözü düz bir kaya üzerinde hareket eden zincirin sesi gibidir. Meleklerin kalplerinden korku açılınca Cebrail ve Mikail gibi mukarreb meleklere Rabbiniz ne buyurdu diye sorarlar. Onlar da Allah Teala Hazretleri hakkını söylemiştir. Zaten o yüce ve uludur derler. Onun sözünü kulak kabartan şeytanlar gizlice işitir.
Kulak hırsızı şeytanlar yerden göğe kadar birbirlerinin üstünde zincirleme dizilmiş ve kulak hırsızlığına hazırlanmış bulunur. Süfyan İbni Uyeyne'ye eliyle tarif etti. Parmaklarını önce üst üste dizdi, sonra açtı. En üstteki ilahi kelamı işitir ve alttakine verir. O da kendi altındakine verir. Böylece gele gele sihirbaz ve kahinlerin diline kadar ulaşır. Bazen kelimeyi aşağıdakine vermeden önce bir şahap şeytana ulaşır. Bazen şahap kendisine isabet etmezden önce kelimeyi aşağısındakine vermiş olur. Sihirbaz ve kahinler kendilerine bu şekilde ulaşan hırsızlama habere 100 kadar da kendilerine ilave ederek yalanlar düzerler. Emri ilahi yeryüzünde tahakkuk edince halk kendi arasında bu işin olacağı bize daha önce falan falan günlerde haber verilmemiş miydi der. Böylece semada kulak hırsızlığı yoluyla işitilmiş olan haber böylece tasdik edilir. 755. ve son hadisimizi okuyoruz. İbn-i Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Allah Zülcelal Hazretleri vahiy suretiyle konuştuğu zaman sema ehli bir ses işitir ki bu demir bir zincirin düz bir kaya üzerinde hareket etmesiyle çıkan çıngırak sesine benzer. Sema ehli bu sesi duyunca korku ve haşyetten bayılırlar. Cibril aleyhisselam kendilerine gelinceye kadar bu halde devam ederler. O gelince korku kalplerinden açılır. Hemen ey Cibril, Rabbiniz ne buyurdu diye sorarlar. O hakkı söyledi der. Sema ehli hep bir ağızdan el hak, el hak diye söyleşirler. Velhamdülillah.